Agalarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a başladık. Brawl Stars oynayacağız. Diğer videolarda dediğim gibi zaten Brawl Stars'a oynamaya başlarız galiba. Bugün belki iki video gelebilir. Hem Brawl Stars hem de Minecraft. Bilmiyorum yani, duruma göre artık, bir sıkıntı çıkmazsa. Birkaç tur oynayalım bakalım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bu hesap benim değil. Benim başka bir hesabım var. Ama şimdilik bununla oynuyorum. Yani o bundan daha yüksek. Buna kasıyordum ben. O yüzden. Mortis. Tik. Tik çok sıkıntı ya. Kullanmayı bilenler var ya. Aşırı iyi. Haydi yat aşağı. 1-0. Pek hasar vermedim ben. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Tamam. Öleceğim. Öldüm. 1-0 öndeyiz, bir şey olmaz. Ben bir hasar versem işte gelmiyorlar. Yat aşağı. Çok kötü kullandı Mortis. Yat aşağı. Lily Spike'ı öldürdü. Yapma be Mortis, kötü kullanıyorsunuz. Ultinizi çok kötü kullanıyorsunuz. Arkadaşlar Griff'i ben bayağı bir seviyorum. Ah. Ya niye kasmaya başladı ki internet yüzünden ya? Of. 1-1. Ya internete başladık mı Allah için? Ama ben vurmuştum ya. Mermi olmadığı için gitmedi. Mermi olduğu için olmadığı için gitmedi. Yat aşağı oğlum.
Haydi haydi haydi. Yapma be. Evet haydi yapma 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 yapma. Aldım aldım. Mortis haydi artık kullan birleş. Evet öyle. Çok iyisin. Haydi haydi haydi. Koş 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 koş. At bana at bana at bana. At bana artık at at. Bitireceğiz maçı. Olsun bitti. Maç bitti. 2-1 kazandık. Zor da olsa kazandık. Yıldız oyuncuyum. 9 leş 62 bin hasar yapmışım. 960 kupadayım ha. Yani 1000 kupaya da yaklaştım. Bir 40 kupa falan kaldı. <clears throat> İkinci maçımıza geçelim. Mortis, Crow, Gray. Crow sıkıntı olabilir. Crow şimdi çok kötü olacak ya. Hep böyle hasar verecek. Bok gibi oldu ya. Neyse ki atamadı golü. Yapma lan, çok kötü kullandım. Çok kötü kullandım. Ama olsun, olur öyle şeyler. Haydi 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 haydi. Yapma be, çok güzel kullandı. Oğlum nereye vuruyorsun lan? Yapma lan, bu Gray var ya Gray. Hem golü böyle attı hem de böyle kurtarıyor ya. Ultisini vermeyin, doldurmasın. Nasıl oynadılar? Vallahi ben hiç oynayamamışım. Acaba karakter değiştireyim mi? Yoksa kalsın mı? Bilmiyorum ki. Fang ile oynayacağım. <clears throat> Yani eski Brawl Stars çok çok daha iyiydi. Yani Brawl Stars'ta çok büyük değişiklikler oluyor. Yani hiç güzel olmuyor. O yüzden bırakmıştım ama şimdi yani geri dönmeyi düşünüyorum. Oğlum kasma lan. Onlarda da Fang var. Nasıl bir şey bu ya?
Haydi be. Ama arkadaşlarım hiç oynayamıyor ki. Aferin lan Kit. Çok iyisin. Onlardaki Fang de çok iyi oynuyor. Yine kaybettik be. Böyle iş mi olur? Baya güçlü geliyor. Benim takımım olmadığı için. O yüzden yani onlar hepsi takım takım geliyor. Bunlar düşük ya. Ben Rico ile deneyeceğim. Arkadaşlar son 100 abone 7 kişi kaldı. Abone olup video beğenseniz çok sevinirim. Son tur oynarız. Belki bu. Oha Buster ne yaptın lan? Poco'ya bak. AFK adamı vuruyor. Ah be, kazanmamız lazım bu son maçı ya. O Buster yüzünden, vallahi o Buster yüzünden. Lan topu ver, topu ver. Lan al topu bana ver. İşte bu kadar. Çok iyi. 1-1 oldu. Al yat aşağı. Çok iyi be, 2-1. 1-0'dan 2-1'e çevirdik arkadaşlar. Bayağı iyiydi. Yani biz de oynayamamışız, onlar da oynayamamış. Hemen maç bitti. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.